Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun zamandır video atmıyordum çünkü dersler yoğundu. Son okulun sonları olduğu için de video atmaya karar verdim. Bir tane Lego açılımı yapacağız. Çok heyecan. Allah. Şöyle bakın arkadaşlar, yarı Venom, yarı bunun adı Groot'tu sanırım, ağaç adam gibi. A, e, ya da böyle Groot değil, bu kahverengi şeylerin arkasını çevirerek böyle siyah yapabiliyorsunuz. Ben açıkçası daha güzel gözüktüğü için bu yarı Groot yarı Venom şeyi e, biblosunu yapacağım. Evet. Üçüncü bölüm. Bunları burada size yine birinci bölüm, ikinci bölüm diye göstereceğim. Beş çıktı. Dört. Çökmüş. Bir çıktı. Bir arkada iki çıkacak galiba. Evet, iki. Kitapçığı. Allah. Ha arkadaşlar, bir de şöyle skittle'ları var. Kitapçığı gördüğüm gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kalın. Şimdi arkadaşlar nerede? Ben bu birinci bölümü yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki pakette görmüş olduğunuz üzere bayağı tamamlandı. Kafası da şu dördüncü pakete çıkacak. Ee, şu yanları da büyük ihtimalle dördüncü pakette, bu pakette çıkacak. Şurada ağzı var, onun için çok meraklıyım. Arkadaşlar burada bir şey fark ettik. Şimdi beş paket söyledim ben. Şimdi beşinci paketi neden göstermiyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar beşinci paket burada. Ben şimdi şuradan göstereceğim size. Bakın. Burada diyor ki bu benim yapacağım şeyi yapmak için bir, iki, üç, dördüncü paketleri bu, e, bu kitapçıktan bakacaksın. Eğer diyor bunun arkasındaki bu ve tam Venom'u yapacaksan diyor. Bunların hepsini yapacaksın ama beşi de ilave edeceksin ama bu sefer bunu Lego'dan gösteriyor. Herhalde dördü falan iptal mi ediyor? Birkaçını farklı yere mi taktırıyor bilmiyoruz. Ama e, yani ben böyle yapmak istedim. Çok güzel gidiyor şu an. Ve arkadaşlar dördüncü paketi, yani kafasını ve yanlarından çıkan garip ağız eklemlerini bitirip gelelim.
Evet arkadaşlar, bu eserimizi bitirmiş bulunuyoruz ve eserimizin bitmiş hali karşınızda. Efsane oldu. Çok hassas bir eser arkadaşlar. Bir de kafası vücudu kadar, yani vücudundan daha ağır hatta, çünkü bir büyük, mesela bu altı yüz parçalık, yedi yüz parçalık bir puzzle ve galiba yani vücudu bir iki yüz parça deseniz kafası da bir beş yüz parça falan yani. O yüzden kafası ağır olduğu için kafasını geriye yatırmanız gerekiyor alırsanız, onu söyleyeyim. Bir yanlarından böyle şeyler çıktı. Ben iki tane düşünüyordum. Üç tane varmış. Bunun arkasına jetpack gibi bir şey taktık. Onlara takılıyor bunlar. Bu arada arkadaşlar göz, Lego yapmışken ben bu, burada yapmış bütün Legolarımı da göstermek istiyorum. Bakın burada Minecraft var. Burada yaptığımız burada şey The Shield var. Burada Minecraft. Yine burada Minecraft. Yukarıda full Super Mario. Şurada Venom yapmıştık. Venom. Kaptan Amerika, Kaptan Rex mi öyle bir şey var. Gözlüklü adam var. Yukarıda da Minecraft var, var arkadaşlar. Ee, burada da şurada yerde bir uçağımız var. Şöyle. Şurada. Bu uçak benim galiba ilk puzzle'ım arkadaşlar. Puzzle'ım diyorum. Legom o yüzden benim için önemli. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.